Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere V P N'siz DİSCORD'A nasıl girilir bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Şimdi öncelikle Discord'u açmayı deniyoruz. Gördüğünüz gibi herkeste olan Checking for Updates yazısını ile karşılaşıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Sağ alttan internete gelip Ağ ve internet ayarları diyoruz. Bağdaştırıcı seçenekleri değiştir diyerek buradan internetinizin bağlı olduğu alanı seçiyoruz ve özellikler diyoruz. Burada internet protokolü sürümü dördü seçiyoruz. Burada I P adresi değiştirme ve D N S sunucusu değiştirme var. Bizim yapacağımız ise D N S sunucusu değiştirmek. Aşağıdakine tıklayarak buraya sekiz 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 yazıyoruz ve aşağıdaki bölüme ise sekiz sekiz dört dört yazıyoruz. Tamam deyip kapatıyoruz. Tamam deyip tekrar kapatıyoruz ve bu pencereleri de kapatıyoruz. Aşağıdan tekrar Discord açmayı deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. Ve açıldı. Gördüğünüz gibi her yere erişebiliyorsunuz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun başında da dediğim gibi aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz içerikler için yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
His heart is cold, his lungs are blown, the stranger's last time breath, the quiet death, his silence is stronger than the voice.